Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Aziz milletim, Kadir Gecenizi ve yaklaşmakta olan bayramınızı, Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Bu arınma ayında kutluyorum hepinizi. Milletimiz bu arınma ayında maalesef yine bir dinin siyasete alet edilmesiyle karşılaştı. Kur'an tilaveti sırasında devletin kurumunda ne yazık ki araya giren siyasi figürler dini yine siyasete alet ettiler. Değerli basın mensupları, konuşmamın başında hemen bazı konuları tavsiye etmem gerekiyor, düzeltmem gerekiyor. Özellikle Zafer Partisi'nin yükselişinden ve Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın gündemi belirleyen siyasetinden rahatsız olanlar aczisinde YalanHaber üretmeye başladılar. Son iki gün içinde yapılan iki yalan haberden bahsetmek istiyorum. Bunlardan ilki Ümit Özdağ'ın Cumhurbaşkanlığı ikinci dönem kalırsa Kılıçdaroğlu'nun destekleyeceği yönündeki yalan haberdi. Böyle bir şey söz konusu bile değil. Ve bu haber bir takım uydurma medya organlarında yer aldı. Orada yapılan seçmen davranışlarıyla ilgili bir tespitten ibaretti. Malum haliniz Sayın Özdağ aynı zamanda meslek olarak bu seçmen davranışlarında, kamuoyu araştırmalarında strateji üreten bilimden aldığı bilgilerle, tecrübesiyle seçmen davranışı yolunda bir yorumda bulundu. Bunu sanki Özdağ'ın görüşüymüş gibi yayınlayan yalancı medyanın açıklamaları hemen tekzip edildi. İkinci haber, dün Kuşadası'nda yapılan basın toplantısıyla ilgili. Bu basın toplantısında Sayın Özdağ'ın sorulan sorulardan rahatsız olduğu ve ilçeyi terk ettiği yönündeki yalan haberdi. Nitekim bu haberi yayınlayan DHA sonunda bu haberi düzeltmek zorunda kaldı. Bunun arkasında Kuşadası Belediyesi'nin bazı terörize edilmiş unsurlar yatmaktadır. Unutulmasın ki Zafer Partisi Kuşadası Belediyesi'ne çökmüş olan zihniyetinde takipçisi olacaktır. Ne yaparlarsa yapsınlar. Böyle YalanHaber üretmeye devam edenler bilsinler ki zaferin seli önünde hiçbir pislik duramayacaktır. Değerli basın mensupları, hepinizin bayramını tebrik ettiğimi baştan söyledim. Bugün ikinci kutlamam ise veteriner hekimler olacak. Her yıl Nisan ayının son cumartesi günü Dünya Veteriner Günü olarak anılmaktadır. Bu yıl kutlamalar 30 Nisan'da yapılacaktır ve veteriner hekimlerin hayvan, insan ve çevre sağlığına katkıları hepimizin malumudur. Özellikle Pençe Kilit Operasyonu'nda Kuzey Irak'ta gerçekleştirilen operasyonda hayatını yitiren, şehit olan veteriner sözleşmeli er Fırat Canlı'ya Allah'tan rahmet ve kederli ailesine başsağlığı dileklerimi iletmek istiyorum. Zafer Partisi içeriden ve dışarıdan Türkiye Cumhuriyeti'ne meydan okumalara karşı kurulmuş bir milli irade, milli mukadderat hareketidir. Dört temel krize çözüm bulmak üzere Zafer Partisi siyasete soyunmuştur. Bu temel dört kriz, ekonomik kriz, hepimizin mutfakta olan yangından nasıl çektiğini toplumun biliyoruz, halkımızın neler çektiğini. Birincisi ekonomik kriz, ikincisi bu saray rejimi ve sarı muhalefetin ortaya çıkardığı derin ittifak, gerginlik ittifakı, yani milli birlik krizi. Üçüncüsü devlet krizi. Bu sayede yönetilemeyen bir devlet ortaya çıkarmaları nedeniyle devletimizin içine düştüğü, bürokrasimizin içine düştüğü durum. Ve tabii sığınmacılar krizi. Zafer Partisi'nin eğitimden sağlığa, sanayiden enerjiye, enerjiden çevreye, tarıma, hemen her konuda programında olduğu gibi ve ayrıca projelerinde, eylem planlarında olduğu gibi çok zengin ve Türkiye'yi kurtaracak temel çözüm önerileri vardır. Zafer Partisi'ni tek adam partisi olarak lanse edenler, onun zengin kadrosundan bir haberdirler. Oysa ki diğer bütün partiler lider sultaları altında ne yazık ki bir açmazdadırlar. Oysa Zafer Partisi Türkiye'nin en zengin teknokrat, bürokrat, sanayici, önder çiftçi, kadınla erkeğiyle zengin bir kadroya sahiptir.
Şüphesiz siyasette bir zaman yönetimi, bir plan söz konusudur. Ve Zafer Partisi o yüzden kuruluşundan bu yana Türkiye'nin gündemine getirdiği sığınmacılarla milli birlik krizini, devlet krizini, ekonomik krizi çözecek iradeyi de peşi sıra sürükledi. Dolayısıyla daha önce entegrasyon programları oluşturan iktidarda ve muhalefetteki siyasi partiler şimdi sözlerini yediler ve milletimizin kahır ekseriyetinin %90'lara varan tercihiyle artık sığınmacılar krizine de bir çözüm arayışına girmeye çalıştılar. Zafer Partisi son 20 yılda yapılanlara ve milletimize yapılan bu içeriden ve dışarıdan saldırılara karşı Türk milletinin ve başta Türk gençliğinin bir ümidi oldu. Ne yazık ki son zamanlarda siyasi mütegallibe, politikadan geçinen ve devlete çökmüş zihniyetler, Türk olduklarını, Türk milleti olduğunu söylemeyip yeni bir Türkiye milletinden bahseder oldular. Ve milliyetçiliği ayaklar altına aldılar. Ama bizim için en acısı kendilerini milliyetçi olarak tanımlayanlarla bu milliyetçiliği ayaklar altına alanların ittifakıdır. İçişleri Bakanı Sayın Soylu, Suriyelilere bayram izni verilmeyeceğini söyledi. Şaka gibi değil mi? Yasağın gidenlere değil gelenlere konması gerekmiyor mu? Milletimiz bunu bekliyor ve bütün dünyada uygulamalarda böyle. Madem savaş bitmiştir, madem huzur vardır, en azından orada destekleyerek kendi vatanlarında bu vatan cüda olan sığınmacıların, ülkesiz kalan sığınmacıların ülkelerine dönmeleri gerekmiyor mu? Fakat sanki kendi halkını kandırmak üzere sığınmacıların bayramda gidişleri engellenmeye çalışılıyor. Dün düzensiz göçün yaratacağı milli güvenlik sorununu görmeyip açık sınır politikası izleyen iktidar şimdi de sığınmacıları ülkemizde tutmak istiyor. Öyle anlaşılıyor ki bir takım ahmaklar hala Türkiye'yi Türk devleti olmaktan çıkarmanın yolunun demografik yapıyı değiştirmekten geçtiğini sanıyorlar. Bu arada 2019 yılında AK Parti'den ihraç edilen Kayseri eski milletvekili Pelin Hanım'ın, Pelin Gündeş'in açıklamalarına değinmek istiyorum. Diyor ki Pelin Hanım tweetinde, Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi üyesiydim. 4 ayda bir Strasbourg'da genel kurul olurdu. Genel kurullara girmeden önce tüm raporları okurdum. Türkiye'nin aleyhine maddeleri tespit ederdim. Bunların çıkarılması yerine lehimize maddeler konulması için önergeler hazırlardım. Türkiye'nin lehine olan bu önergeleri genel kurulda oylamaya sunmam şu andaki Dışişleri Bakanı tarafından sürekli engellendi.
Bir kez daha soruyoruz. Değerli arkadaşlar, bizi kim yönetiyor? Türk milleti bu soruyu düşünmelidir. Acaba iktidar ve muhalefetin arkasında tayin edilmiş, bu iktidar ve muhalefetin arkasında dışarıda bir güç mü söz konusu? Ülkeyi kötü yönetimden kurtarmak için Zafer Partisi artık gençliğin ve milletimizin ümidi olarak, kesin bir tercih olarak ve tek başına iktidar olmakla milletin ihtiyacı olan projeleri hayata geçirmekle görevli. Değerli dostlar, görüyorsunuz ki Millet İttifakı'nı oluşturan 6 üyeli masada mutabakat metninde ciddi bir sorun var. Zaten biz onu daha önceki toplantımızda açıklamıştık. Dışarıdaki bir enstitünün, Avrupa'daki bir enstitünün hazırladığına dair. Birbiriyle benzemez gibi görünen 6 siyasi parti, ikinci cumhuriyetçi, ekonomik olarak neoliberal, dış politika ve savunma anlayışında Atlantikçi oluşlarıyla bir ittifak kurmaya hamlettiler. Fakat anlaşıldı ki şimdi ittifak içre ittifaklar orada da önemli krizlere sebep oluyor. En son 6+1'deki 7. parti olarak HDP'nin sözcüsü ne yazık ki Türk milletini çok kahreden, üzen bir açıklamada bulundu. Türkiye düşmanlığının son örneğini HDP milletvekili Garo Paylan'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verdiği Ermeni soykırımının tanınması ile ilgili teklifi geliyor. Bu namert, bu Türk milletinin yetim malının paralarıyla geçinen bu namert hemen vatandaşlıktan çıkarılmalıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne önerimiz Ermeni sınırına bir Talat Paşa heykelinin dikilmesi, Ankara'da da Talat Paşa Bulvarı'na yine Talat Paşa heykelinin dikilmesidir. Ayrıca böyle bir önerge veya soykırım ileri sürmek kesinlikle vatandaşlıktan çıkarılmayı gerektirmektedir. HDP milletvekili Garo Paylan'ın Ermeni soykırımı teklifinin ardından Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili Sezgin Tanrıkulu ve Ali Babacan da buna benzer paylaşımlarda bulundu. Bize şaşırtıcı gelmeyen bu benzerliği milletimizin sağduyusuna bırakıyoruz. Aslında bakılırsa Cumhurİttifakı ile Milletİttifakı arasında bu konularda benzerlikler var. Altılı Masa'daki Deva ve Gelecek Partisi AK Parti'nin fabrika ayarlarına dönmeyi zaten baştan beri söyleyip geldiler. Şimdi biz tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve İYİ Parti'nin tabandaki o masum milliyetçi, Atatürkçü, Cumhuriyetçi kadrolarına seslenmek istiyoruz. Gelin bu oyunu Zafer Partisi ile birlikte bozalım.
Değerli basın mensupları, her basın toplantısında tarımdan, gıda güvencesinden, gıda güvenliğinden bahsetmeye, mutfaktaki yangından bahsetmeye devam edeceğiz. Çünkü bu hepimizi ilgilendiriyor. Eğer çiftçi üretmezse, eğer mutfakta yangın varsa çocuklarımız açlık çekerler. Dolayısıyla biz yarınlara ümitli bakmamız için evvel emirde bu çiftçinin üretimden çekilmesini önlemek ve tarımda bir hamle yapmak zorundayız. Zafer Partisi kurulduğu günde ilk gerçekleştirdiği çalıştaylardan birisi tarım çalıştayı oldu. Ve bu çalıştayda biz 2022 yılının tarım seferberliği yılı ilan edilmesini bütün partilerle paylaşmak istedik. İktidarı ve muhalefetiyle. Gel gör ki o zaman ne yazık ki kulak arkası ettiler. Şimdi bütün partiler adeta bu yangını, milletin yaşadığı bu yangını ister istemez görmezlikten gelemediler. Fakat şimdi paylaşacağım konu çok vahim. Anında İliç'te yaptığımız gibi bir eylemi gerektiriyor. Nasıl İliç'te bir çevre felaketine yerinde müdahale ettiysek ve şimdi onun sonuçlarını alıyorsak, Ordu'da olduğu gibi bu çevre duyarlılığıyla halkımızın tepkisi ortaya konduğunda artık öyle kolay meraların, zeytinliklerin sömürülmesi söz konusu olmayacak. En son Bahri Dağdaş Enstitüsü'nün Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nün ki çok değerlidir. Zamanında tarihe geçmiş o büyük şahsiyet Tarım Bakanımız Bahri Dağdaş'ı da bu arada ruhunu şad etmek istiyorum. Mekanı cennet olsun. 1914 yılından beri faaliyet gösteren bir enstitümüz, bu Bahri Dağdaş Enstitüsü'nün arazileri TOKİ'ye verilmek isteniyor. Görevden el çektirilen bakanın imzasıyla, Sayın Pakdemirli'nin imzasıyla bu arazilerini TOKİ'ye devri noktasında bir kararı yakalamış bulunuyoruz. Kesinlikle Bahri Dağdaş Enstitüsü TOKİ'ye devredilemez. Yeterince şehirleri betonlaştıran, şehirlerin tarihi dokusunu bozan, haksız rekabete yol açan bu TOKİ'ye görevine çekilmesini, bu tür işgallere heves etmemesini öneriyoruz. Bu uygulama asla kabul edilemez. Zafer Partisi olarak, Türk tarımcıları olarak, Türk gençliği olarak, Konyalılar olarak orada direneceğiz ve Bahri Dağdaş Enstitüsü'nü TOKİ'ye kaptırmayacağız. Değerli arkadaşlar, Tarımsal girdi enflasyonda rekor tazeledi. Tarımsal girdi fiyatı endeksi Şubat'ta aylık bazda %16,69 artarken yıllık bazda %80'lere vardı. Dolayısıyla tarımda da yürütülemeyen enflasyona karşı bir mücadele söz konusu ve ben diyorum ki şimdi son söz olarak milletimize, ülkenin istikbali kötüye gidiyor. İstikbal kötüye gitse de istikbalin kurucusu olan gençler zafer diyor. Çünkü Türk milletine hezimet değil, zafer yaraşır. Gençlikle, çiftçiyle, esnafla, sanayiciyle, üreten insanımızla Türkiye'nin önünde bir yol var. Ya uçuruma sürükleneceğiz, demografik yapımız bozulacak, iç savaş tehdidi had safhada, ekonomik kriz, milli birlik krizi, devlet krizi, sığınmacılar krizi had safhada, ya uçuruma sürükleneceğiz ya da uçurumdan son çıkışı olan zaferde bütünleşeceğiz.
Başlayalım. Mersin Karagöz, Hamam böceği de Hacivat. Mersin Karagöz, Hamam böceği de Hacivat. Mersin Karagöz, Hamam böceği de Hacivat. Ne yersin Karagöz? Hamam böceği de Hacivat. Annem baban ne yerler? Hamam böceği de Hacivat. Çocukların ne yerler? Hamam böceği de Hacivat. Komşuların ne yerler? Hamam böceği. Vay seni gidi kerata vay. Efendim her ne kadar sürçülisan ettikse affola. Affola.
Az önce Türk siyasi tarihinde iktidarla muhalefetin 20 yıllık özetini izlediniz. Bizler bu oyunu izlerken 8 milyon sığınmacı ülkemize girdi. Maliyeti 90.4 milyar dolar. 2004'ten bu yana 19 adamız Yunanistan tarafından işgal altında. Güney sınırımızda ABD destekli YPG terör örgütü devlet kurma aşamasına geldi. Gelin bu oyunu birlikte bozalım.
Ne mutlu Türk'üm diye.